Merhaba arkadaşlar, uzun süredir video atamıyordum. İki ayı geçmiş hatta son baktığıma göre. Ee, tercihlerin de yaklaşmasıyla birlikte, yani sınavın tercihlerin yaklaşmasıyla birlikte e, soruları almaya başladım. Özellikle bilgisayar programcılığı hakkında birkaç soru aldım. Ee, bunları yanıtlamak için bugün bu videoyu çekmeye karar verdim. Bir tane de ekstradan daha önce yurtlar hakkında bir soru vardı. Onu da hani kendim daha önce hiç yurtta kalmadığım için duyduğum kadarıyla açıklamaya çalışacağım ama onun yurtlar hakkında başka bir bölüm çekmeyi düşünüyorum. Yurtta kalan arkadaşlarımla beraber. Şu an ne yazık ki hani Kıbrıs'ta zaten çok fazla öğrenci kalmadı ve kimseyle görüşmediğimiz için e, konuk alamıyorum ve video çekemiyorum. Şimdi e, ilk soruyla başlıyorum. Bugün hatta sorular daha önce de geldi. Bilgisayar hakkında çok şey bilmeyen, yani temel şeyleri bilen biri bu bölümde başarılı olabilir mi diye bir soru gelmiş. E, bu bölüme başlarken hani ben de araştırdığım kadarını biliyordum, yani çok fazla şeyden kastım da öğrenebileceğin çok fazla şey var zaten. E, yani bilgisayar kullanmayı artık hepimizin bildiğini düşünüyorum ve ilgi, önemli olan ne kadar ilgili olduğunuzu ve araştırmayı ne kadar sevdiğiniz. Çünkü bilgisayarla ilgili, yazılımla ilgili hiçbir şey bitmiyor. Her gün yeni şeyler, her gün yeni diller, her gün o dillerin güncellemeleri. Yani sürekli araştırma yapman gerekiyor ve kendini geliştirmen gerekiyor. Yani başlarken çok fazla bir şey bilmene gerek yok tabii ki ama araştırmanda yarar var. Bölümle beraber sadece çünkü hiçbir zaman okulun sana verdiği bilgiler de yetmeyecek. Okul dışında da kendini sürekli geliştirmen lazım. Bu bölümü okumak isteyen veya okumayı düşünen herkes için geçerli bir şey bu. Biri de demiş ki ben yazılım mühendisliği düşünüyorum. Bu yıl sınava gireceğim ama çok kazanacak gibi durmuyor. Ben de bilgisayar programcılığı düşünüyorum şu anda ama herkes çok kötülüyor. Birincisi D G S ile geçiş çok zor mu? Şimdi herkes kötülüyor kısmını geçelim biraz. Ee, yani bu bölümü kötü, bölümü kötülemekten bahsediyorsun yoksa, çünkü şöyle bir şey var. Kötü bölüm diye bir şey yok. Önemli olan senin neye ne kadar ilgin olduğu ve üniversitenin ne kadar bu bölümle ilgili çalışma yaptığı ve yeterli olup olmadığı. Şimdi ben dokuz Eylül mezunu olarak dokuz Eylül'den gayet memnundum, özellikle bu bölümden dolayı. Diğer bölümlerini çok fazla bilmiyorum. Yaşadığın şehre göre eğer düşünüyorsan ki iki yıllık okumayı yaşadığın şehre yakın üniversiteleri araştırırsan, öncelikle çok fazla uzaklaşmayı düşünmüyorsan ve bakman gereken e, ders içerikleri, dersler güncel mi yoksa hala eski şeyleri mi anlatıyor? Hocaların yeterlilik durumu, yani C V'leri, daha önce yaptıkları çalışmalar, aldıkları eğitimler, verdikleri eğitimler, daha önce bulundukları okullar.
E, hatta eğer bulabilirsen e, düşündüğün üniversiteden okuyan kişiler, o kişilerle konuşup bölüm hakkında daha detaylı bilgi alabilirsin. Yani o kötüleme olayı çok saçma. Şöyle bir kötüleme olabilir. Tür-, özellikle son birkaç yıldır Türkiye'de iki yıllık bölümlerin e, hani üniversiteden sayılmadığı düşünüyor. Yani tıpkı aynısı meslek lisesinde oku, meslek liseleriyle lise, Anadolu liseleri ayrımının yapıldığı gibi aslında hiçbir fark yok. Çünkü herhangi bir yerde mühendislik okusan bile ilk iki sene neredeyse aynı. İki yıllık bir bilgisayar programcılığıyla. Tabii ki çok büyük farklar var. Bilgisayar programcılığı seni daha fazla e, sektöre hazırlıyor. Yani kısacası kötü olabilir. Herhangi bir bölüm de kötü olabilir. Yani bu kötü diyemeyiz. Kime göre kötü, neye göre kötü. Sadece senin hedeflerine ne kadar bağdaşlaşıyor okulun verdiği eğitim, bunu araştırman lazım. D G S ile geçiş çok mu zor diye devam etmiş sorunun devamında. Şimdi D G S ile ilgili geçiş e, avantajları olduğu gibi dezavantajları da var. Avantajları sadece Türkçe ve matematik çalışarak, özellikle sayısal bölümdeysen matematik çalışarak ve yüksek bir matematik sonucuyla istediğin bölüme girmen çok kolay. Ama şöyle bir dezavantaj var. E, istediğin üniversiteye girebilmen için gerçekten derece yapman lazım. Çünkü üniversitelerin açtıkları kontenjanlar çok az. bir veya beş. E, kontenjan olarak maksimum yedi görmüştüm galiba. O yani dezavantajı o. Ama avantajı, eğer iyi bir matematiğin varsa ve kendine güveniyorsan tabii ki çok kolay istediğin üniversiteye yerleşmek. Bir sonraki soruda D G S ile geçiş yaptığımızda birinci sınıftan başlatılıyor diye bir soru gelmiş. Birinci sınıftan başlatılmıyor yani. Tabii ki birinci sınıftan başlatan üniversiteler de vardır ama bu senin iki yıllık üniversitedeki derslerinle geç, geçiş yaptığın üniversitedeki derslerin ne kadar denk geldi veya üniversite politikasına göre değişen bir şey. Hatta konuşursan eminim ki transkriptini götürdüğünde daha fazla ders sildirebilirsin. Ben bunu yapmamıştım ama sonradan duydum yapanların olduğunu. Keşke yapsaymışım dediğim oldu. Kendi adıma konuşursam benim on bir tane dersimi sildiler. Bu da yaklaşık bir seneye tekabül ediyor. Yani ikinci sınıftan başlamışım gibi oluyor. Ama ikinci sınıf değilim çünkü birinci sınıftan da ikiden, üçten, dörtten silinen derslerim var. O yüzden düzensiz bir öğrenci oluyorsun. İlk, ilk senenin sonunda normale dönmeye başlıyor biraz daha. Bir başka soru, sayısalı kötü olanlar için önerir, önerir misin bu bölümü? Şimdi özellikle yazılım mühendisliği matematikle ilerleyen bir bölüm. Yani sayısalın olmak zorunda dolayısıyla eğer matematiği çözmekte zorlanıyorsan demeyeyim çünkü keyif almıyorsan, zorlanıyorsan çalışarak yapabilirsin matematik. Bir de sayısal bir zekaya sahipsen özellikle ve yeteneğin varsa matematik kolay bir şey.
Ee, sayısalı kötü olandan kastın ne? Sayısalı sevmiyor musun yoksa gerçekten sözel ağırlıklı şey, işlerde daha mı başarılısın? Bunlar önemli. Yurtlar kısmına gelirsem, e, ben daha önce yurtta kalmadığım için D A Ü'nün kendi yurtları var. D A Ü bir, iki, üç, dört. D A Ü iki erkek yurdu olması lazım. üç kız yurdu, dört kız erkek karışık. D A Ü ikiyi gördüm. Yani D A Ü iki, üçü, dördü gördüm. iki güzel iki kişilik, üç kişilik odaları var. D A Ü üçte biraz daha bungalov veya işte müstakil evlere benzer tarzda yapılmış yurtlar. Özel yurtlara geçecek olursam, onlar da daha çok hatta otele benzeyen yurtlar, özel yurtlar. Güzel oluyor. Yani önemli olan sizin beklentileriniz. Burada herkesin beklentisini karşılayabilecek türde yurtlar var. Ücret konusuna gelecek olursam tabii ki D A Ü'nün kendi yurtları özel yurtlara göre daha uygun oluyor. Ama tabii ki iletişim, ben bilmiyorum tam olarak yurt fiyatlarını. İletişime geçerseniz düşündüğünüz yurtlarda ücretleri öğrenebilirsiniz. Şu an için son zamanlarda gelen, gelen sorular bunlar. Sizin de sormak istedikleriniz bilgisayar programcılığıyla, yazılımla alakalı olabilir. Ya da herhangi bir bölümle ilgili, benimle ilgili, Kıbrıs'la ilgili, Doğu Akdeniz'le ilgili aklınıza gelen herhangi bir soru olursa bu yüklediğim videonun altına sorularınızı atarsanız bir sonraki soru cevap videomda bunları cevaplayabilirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.